Bugün sizlerle birlikte tavada yumuşacık yufkalar yaptık, dürümlük. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yufka yapacağız tavada. Gerekli malzemelerimiz, buraya biraz un ayarladım, un eledim. Siz de aile sayınıza göre ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar ayır un koyabilirsiniz. Çok az da deneyebilirsiniz, fazla da tamamen size bağlı. Una yetecek kadar tuz koydum. Bir de maya. Maya koymamın sebebi, daha önceki yaptığım lavaşlarda koymamıştım. Bu çok yumuşak oluyor. Çok lezzetli oluyor. O yüzden içerisine kabar mayalandırmayacağım. Sadece bir tatlı kaşığı maya koyacağım. Yerken siz de farkını göreceksiniz. Daha yumuşacık oluyor. Alabildiği kadar da su. Un, tuz, maya, su. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Mayamızı alabildiği kadar da su ilave edip yoğuracağım hamurumuzu. Daha önceden lavaş yapmıştım fakat içine maya katmamıştım. Bu yufka. Hamurumuzu iyice karacağım. Hamurumuzu iyice yoğurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim artık. Elime bulaşmayan bir hamur oldu. Sakız gibi çıtır çıtır oldu. Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle. Tavanızın büyüklüğünce ne kadar büyükse şu şekilde aynı içli çöreklik gibi küçük bezeler alıyoruz hamurumuzdan. Bütün hamurumu bu şekilde bezelere ayıracağım.
Hamurlarımın hepsini bezelere ayırdım. Şu şekilde leğenime alıyorum. Yan yana koyduğum, koyduğumuzda yapışıyor. Fakat böyle üst üstüne yaptığımızda arasına un koyuyorum. Yapışmıyor böyle. Arasına un koyuyorum şöyle.
Bakın ben de bile biliyorum.
Üzerine koyduğumda yapışmıyor bu şekilde. Şöyle yapayım.
Şöyle. Bakın yumuşak. Eli yumuşak.
Şimdi hemen yapımına geçiyorum.
Şimdi keseceğim.
Bekletmeyeceğim hamurlarımı. Hemen ocağımın altını yaktım. Açımına başlıyorum. Yufkalarımızı açmaya başlıyoruz. Tavamızın büyüklüğünce açacağım. Bezelerimizi küçük tuttuğum için ince olacak.
Benim oklavam nerede?
Tamam Rüveyda, sana da oklava vereyim. Bir saniye bekle. Şu şekilde.
Şuna bak, yumuşak.
Büyüklüğü iyi arkadaşlar. Tavamın ortasına gelecek şekilde. Tavam ısındı. Hatta ısınırken ben iki tane birden açtım. Şimdi şöyle göstereyim size. Ekmeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle diğer yüzünü de göstereyim size. Ekmeğimizi şöyle şuraya alıyoruz. Hemen yeni bir tane koyuyorum. Bu pişerken hemen bir tane daha açıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde pişiyor hemen. Şöyle göstereyim altını da pişmiş. Son ekmeğimizi de pişirdik arkadaşlar. Altını kapatıyorum.
Şöyle göstereyim ekmeklerimizi size. Arasını açıp soğutacağım. İsterseniz bu şekilde soğuttuktan sonra katlayıp saklayabilirsiniz. İsterseniz e, suyla ıslatıp poşetleyip saklayabilirsiniz. Şimdi bunu biraz sereceğim, hafif kurutup her aşamasını göstereceğim. Hepsini, hepsini pişirdiğim ekmeklerimi bu şekilde serip iki dakika iyice soğutacağım. Soğuyan ekmeklerimi sofra bezinin arasında ıslayacağım. İsterseniz soğuduktan sonra bu şekilde katlayıp saklayabilirsiniz. Elimi suya batırıp kenarlara doğru azar azar ekmeğimi suluyorum. Bu şekilde. Sadece parmak uçlarımı batırıp, isterseniz bir fısfıs yar-, temiz bir fısfıs yardımıyla da sıkabilirsiniz. Bu şekilde ekmeklerimin kenarlarına su serpeliyorum. Bütün ekmeklerimin böyle ıslayacağım. Ekmeklerimin hepsini ısladım. Şöyle sofra beziyle iyice sarıyorum. Bu şekilde on beş dakika bekleteceğim. Ekmeğimiz on beş dakika beklettik. Şu şekilde üçe katlayıp katlıyoruz ekmeklerimizi. Eğer dolaba koymak isterseniz aile sayısına göre kaç tane yerseniz birer tane. Mesela dört kişiyseniz beş tane koyabilirsiniz. Bu şekilde ekmeklerimizi katlıyoruz. Bütün ekmeklerimi bu şekilde katlayıp paylaştıracağım. Arkadaşlar yufkalarım hazır. Size şöyle göstereyim. Dürümlük yufkalarım yumuşacık. Bu şekilde de katladım. Poşetleyeceğim. Yiyeceğimiz kadar yiyeceğimiz kadar. Yiyeceğimizi açığa koyacağım. Diğerlerini dolaba. üç, dört, beş tane yeterli olacak. Şöyle poşetime koyup Bu şekilde poşetleyip buzluğa koyacağım. Yiyeceğimi de yine aynı poşete koyup onu da dolapta. Yarın dönderme falan yaparım. Şu şekil. Böyle poşetleyeceğim ben aile sayınıza göre. Bu şekilde poşetliyoruz, tüketiyoruz. Siz de evde yufka yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.